Yine yollardayız arkadaşlar. Biz Sinop'a doğru gidiyoruz artık. Öncelikle Erfelek Şelalesi'ne gideceğiz. Daha sonrasında Sinop'un merkezini gezeriz diye planladık. En sonunda günü İnceburun'da bitirmeyi planlıyoruz. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Şu an her şey mükemmel. Benzinlikte fena bir kuyruk var. Buradan yakıt almayacağım. Devam edeceğim ya. Gerek yok. İleriden alırız. Ah be Ecevit abi. Bekliyorsun burada. Öyle sabırla orada bekliyor. yirmi dört yıldır falan orada bekliyormuş. O durağa onun adını vermişler zaten. Suyla kahve ikram ettik. Şimdi şelaleye doğru gidiyorduk arkadaşlar. Buradaki tır arkasındaki iş makinesi düşmüş. Yol kapalı. Başka yolda yok. Buradan gideceğiz ama biraz beklememiz lazım. Şimdi şelaleden ayrılıyoruz arkadaşlar. Cezaevine gidemeyeceğiz. Orası muhtemelen kapanıyordur. Saat bayağı geç oldu. Şu an altı buçuk. Buradan İnceburun'a doğru gideceğiz. Zaten buradan İnceburun'a da bir saat gösteriyor. Günü İnceburun'da bitiririz. Şimdi geldik arkadaşlar İnceburun'a ama giriş tarafta bir kapı var. Oranın arkası buraya çıkıyor. Girişte de bir tane adam birazdan kapanacak dedi. Saat şu an sekiz çeyrek geçiyor. Yani burada kalmamız imkansız. Hayal ettiğim gibi olmadı. Sinop'un merkezine gideceğiz. Şimdi Sinop merkeze geldik arkadaşlar. Karavanı bıraktık az önce. Şimdi mantı yemek için mantıcı arıyoruz. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Karavana doğru gideceğiz artık. Artık yavaştan yatış moduna geçeriz. Saat on oldu. Bayağı da yorulduk bugün. Eve doğru gidiyoruz artık.
Arkadaşlar yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün güne Düzce'de başladık. Şu an saat altı çeyrek geçiyor. Yine yollardayız arkadaşlar. Biz Sinop'a doğru gidiyoruz artık. Yolculuğa dün başlamıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz ilk olarak o videodan başlamanızı öneririm. Şu an yolculuğun ilk başlarından beri iki yüz kırk altı kilometre yol yapmışız. Buradan Sinop'a yaklaşık bir beş saat yol gösteriyor. Bir kahvaltı için mola veririz yolda. Bir saat öyle desek. Muhtemelen saat böyle bir, bir buçuk gibi Sinop'a varmış oluruz. Öncelikle Erfelek Şelalesi'ne gideceğiz. Daha sonrasında Sinop'un merkezini gezeriz diye planladık. En sonunda günü İnceburun'da bitirmeyi planlıyoruz. Videonun gidişatı bu şekilde olacak gibi. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Şu an her şey mükemmel. Güzel bir güneş de var. Size onu da göstereyim. Yollar harika ya. Gerçekten. Yolda olmak insana huzur veriyor. Şimdi bu saatte yatıp uyuyor olsaydık bu güzellikleri göremeyecektik. Güneş ne güzel doğuyor. İlk yakıt alımı için arkadaşlar benzinliğe geldik. Bakalım şu anda üç yüz elli üç kilometre yol yapmışız. Yarım depoya yaklaştı. Ne kadarlık yakıt alacağız. Benzinlikte fena bir kuyruk var. Buradan yakıt almayacağım. Devam edeceğim ya. Gerek yok. İleriden alırız. Az önce benzinlikte almadık bir öncekinde. Şimdi buraya gireceğiz. Bakalım burası inşallah yoğun değildir. Burada kalabalık ha. Bugün yollar var ya, millet fındığa gidiyor herhalde Karadeniz'e. Arkadaşlar ilk yakıtımızı aldık. iki bin yüz on yedi liralık. Şu anda dört yüz otuz kilometre yol gelmişiz. Ortalamada dört lira doksan iki kuruş gibi bir rakam yakıyor şu an araç. yüz kilometrede dokuz litreyle ilerliyoruz. Bakalım ilerleyen sürelerde muhtemelen düşer diye tahmin ediyorum. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Çankırı taraflarındayız. Kastamonu Taşköprü üzerinden Erfelek Şelalesi'ne gidiyoruz.
Şimdi yolda bir karar değiştirdik arkadaşlar. Sinop'a giderken Taşköprü'den geçiyoruz. Eşimin köyüne bir sapacağız şimdi. Amcası, yengesi falan orada. Kuzenleri var. E onlara da selam veririm. Bu kadar yakın geçiyorken oradan öyle devam edeceğiz. Biraz Erfelek Şelalesi'ne ve Sinop'a gidişimiz uzayacak. Şu an yoldayız. Sıcaklık otuz iki derece. Gerçekten çok sıcak ya. Fena bir sıcak vuruyor ön camdan. Bu arabaya benim klima taktırmam şart. Şu yazı atlatalım. Bu zaten karavanla çıktığımız son tatillerden bir tanesi olabilir. Hani belki Eylül Ekim gibi bir Akdeniz yapabiliriz. Ama kesin kışın bu arabaya klima taktıracağım. Yolculuk devam ediyor. Şu an her şey güzel. Yolda olmayı seviyoruz. Takipte kalmaya devam edin. Taşköprü'ye geldik arkadaşlar. Şimdi tarihi Taşköprü'den geçiyoruz. Burayı suyla kesmişler ama ya. Şey,
Hmm.
su biriksin diye ama. Şimdi bir markete gireceğiz. Taşköprü'nün içindeyiz. Suyumuz falan azaldı. Su alalım, dondurma alalım. Buradan köye doğru gideceğiz. sıfır otuz üçlük su yok ya. O yüzden normal sıfır beşliklerden alacağız ama bu da hiç soğuk değil. Onlar da hiç soğuk değil ya. Dondurma aldık arkadaşlar marketten. Su sıfır otuz üçlük yok çünkü büyükler biraz yer kaplıyor. Genelde sıfır otuz üçlük alıyoruz. Buzluğa atıyoruz daha soğuk olsun diye. Şimdi başka market bulursak yol üstünde bakarız. Şu an dondurmayla geçiştiriyoruz. Şimdi markete geldik. Burada bu sefer su bulduk.
Poşet olsun.
Hemen bir adet de poşet veriyorum. Nasıl şöyle sizin?
Suyu aldık. Şimdi arabanın içine atalım. Kaldığımız yerden yolculuğa devam ediyoruz. Ah be Ecevit abi. Bekliyorsun burada. Arkadaşlar Sinop'a gelirken Boyabat ayrımında Aşık Ecevit var. Sosyal medyada illaki görmüşsünüzdür. Onun durağı da var. Biz de ona denk geldik şansa. Hiç bilmiyordum tam olarak yerinde. Bekliyordu o. Gittik yanına. Ufak bir sohbet ettik. Çok fazla çekmedim. Adam kendi halinde öyle sabırla orada bekliyor. yirmi dört yıldır falan orada bekliyormuş. O durağa onun adını vermişler zaten. Suyla kahve ikram ettik. Şimdi buradan Sinop'a doğru devam ediyoruz ama duygulandım ya. Yani yıllarca burada bekliyorsun. Biz de derdimiz var diye üzülüyoruz gerçekten. Halimize şükretmemiz lazım hepimizin.
Öyle. Yolculuk devam ediyor. Şimdi şelaleye doğru gidiyorduk arkadaşlar. Buradaki tır arkasındaki iş makinesi düşmüş. Yol kapalı. Başka yolda yok. Buradan gideceğiz ama biraz beklememiz lazım. Şansa bak arkadaş ya. Burada kaldık böyle, bekliyoruz. İndirecekler ama arkadaşlar. Arkadaşlar uğraştı ama arkadaşlar uğraştı ama harbiden indirdiler. Bakalım şimdi bir şekilde buradan geçeceğiz. Geçti gittiler. İş makinesi de burada kaldı. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Sana ne oldu?
Şimdi geldik, karavanı dışarıda bıraktık. Çünkü otomobil ücreti gibi saymayabilirler. Diğerlerinin de ücretleri fazla. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Hafif bir kalabalık var. Biraz görüntüler alalım.
Aynen. Arkadaşlar, toplam bir buçuk kilometre vadi bu şekilde herhalde. Biz daha yüzüncü metresinde falanız. Ve ben yoruldum. Devam edemeyeceğim, o yüzden geri dönüyorum. Zaten şelalenin hepsi aynı. Bir tanesi de aynı. yirmi sekiz tanesi de aynı. Geri dönüyoruz. Şimdi şelaleden ayrılıyoruz arkadaşlar. Cezaevine gidemeyeceğiz. Orası muhtemelen kapanıyordur. Saat bayağı geç oldu. Şu an altı buçuk. Buradan İnceburun'a doğru gideceğiz. Zaten buradan İnceburun'a da bir saat gösteriyor. Günü İnceburun'da bitiririz. Yarın sabah kalktığımızda Sinop'un merkezi ve cezaevini gezeriz diye tahmin ediyorum. Ama o kısım bir sonraki videoda olur. Çünkü gün gün atacağım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Eğer videoyu bu kısımlara kadar izliyorsanız videoyu beğenip like atmayı da unutmayın. Bu yolculuğa dediğim gibi dün başladık. Bir önceki videodan başlıyor yolculuk. Güzel bir Karadeniz gezisi oluyor şu an bizim için. Ama biraz yoruldum. Kilo da var. O yüzden beni yoruyor. Kilo vermem lazım.
Yoldayız, İnceboğaz'a doğru gidiyoruz. Gün de artık yavaş yavaş batıyor. Toplamda sekiz yüz bir kilometre yol yapmışız İstanbul'dan çıktığımızdan beri. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık yolumuz kaldı. sekiz buçuk gibi muhtemelen İnceburun'da olacağız arkadaşlar.
Sola gireceğiz.
Tamam tamam. İneklerin saldırısına maruz kaldık arkadaşlar. Gitmiyorlar.
beş yüz de önceden almıştı. bin dört yüz T L.
bin dört yüz. Şimdi geldik arkadaşlar İnceburun'a ama giriş tarafta bir kapı var. Oranın arkası buraya çıkıyor. Girişte de bir tane adam birazdan kapanacak dedi. Saat şu an sekiz çeyrek geçiyor. Yani burada kalmamız imkansız. Hayal ettiğim gibi olmadı. Sinop'un merkezine gideceğiz. Şimdi bir görüntü almak için girdik içeriye ama drone da getirmedim. Sabah belki geliriz tekrar. Şimdi Sinop merkeze geldik arkadaşlar. İnceburun'da kalamadık. Orası kapanıyormuş. O yüzden mecburen merkez tarafına geldik. Karavanı bıraktık az önce. Şimdi mantı yemek için mantıcı arıyoruz.
Şuraya bakalım işte. Aldım.
Şimdi mantıyı yedik çıktık. Sinop'un meşhur bir mantıcısı varmış burada. İnternetten baktık. Zaten bayağı kalabalıktı. Aynı sırada birçok mantıcı var. Diğerleri onun kadar yoğun değildi. Mantının fiyatı üç yüz yetmiş lira bir porsiyon. Hani normal bir erkeği doyurmaz, öyle söyleyebilirim. Tadımlık gibi geldi bana ama bayağı lezzetli. Tereyağı çok iyiydi. sekiz yüz yirmi beş lira bir hesap ödedik iki kişi için. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Karavana doğru gideceğiz artık. Artık yavaştan yatış moduna geçeriz. Saat on oldu. Bayağı da yorulduk bugün. Eve doğru gidiyoruz artık. Sinop'un merkezi de bu arada inanılmaz kalabalık. Fena bir insan yoğunluğu var ya. Şu an bu taraf boş da. Ama havası nemli. Şu an sıcak bunaltıyor insanı. Karavana gidip vantilatör aç. Klimamız yok maalesef. Vantilatörden devam. Karavana geldik şimdi arkadaşlar. Bu da karavanda kullandığımız, bir önceki videoda da göstermiştim. Şimdi buz ve soğuk su ekledim. Şöyle bastığınızda serinliği de veriyor. İçeriği bayağı serinletiyor bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar karavanın elektriğini çok fazla kullanmayalım diye bizimki jel akü olduğu için şöyle göstereyim. Yaşam aküsü gerçi full'e yakın ama powerbank'le çalıştırıyoruz bunu. Bu da yaklaşık böyle bir aralıksız yedi sekiz saat çalıştırıyor bunu. Gayet iyi. Gece bununla birlikte böyle efil efil kullanıyoruz. Biz yavaştan yatış moduna geçiyoruz artık arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.